Şimdi gençler, bu videoda desimal tabanı yani onluk tabanı oktala çevireceğiz. Yani sekizde. Şimdi e, parantez içinde on diye şöyle şu şekilde alıp da e, yazmadım. Çünkü on tabanı bizim günlük hayatta kullandığımız tabandır ve paranteze ihtiyaç duymuyoruz. on tabanında sıfırdan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza kadar rakam kullanabiliriz. dokuz da kullanabiliriz. Ee, söylemek istediğim başka bir şey var mı? Yok. Şimdi en e, kek konulardan bir tanesidir bu. on tabanını herhangi bir tabana çevirirken, sadece sekiz değil, herhangi bir tabana çevirirken hangi tabana çeviriyorsak sürekli o sayıya böleceğiz. Biz şu an sekiz tabanına çeviriyoruz iki yüz kırk yedi sayısını. sekize bölelim. Ee, iki yüz kırk yedide sekiz otuz kere olması lazım. Çünkü üç kere sekiz yirmi dört ise evet doğru. iki yüz kırk yapıyor bu da. Tamam mı? Şu an yedi kaldı. Bu, bakıyorsun yedi sekizden büyük mü? Değil. O zaman kalsın bu böyle. Bir yuvarlak içine alalım. Sonra otuzu sekize bölelim. Devam ediyoruz bölmeye. sekiz, on altı, yirmi dört. üç kere var. yirmi dört. Kaç? altı kaldı. altıyı da bir yuvarlak içine alalım. Şimdi bakıyoruz. üç bölünüyor mu sekize? Bölünmüyor. O zaman şunu da aldık yuvarlak içine. Ve en e, sağdan başlayarak bu tarafa doğru yazıyoruz. Yani sayımız üç yüz altmış yedi oldu sekiz tabanında. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi devam edelim. Ay. Başka bir örnek, başka bir örnek yapalım. Ne olsun? Hatta iki örnek yapalım. Şuraya bir, bir saat hatta defterden bakayım ya. yetmiş sekizimiz olsun burada bir tane. Sonra şuraya da bir tane e, ne yapıyorum ben de bilmiyorum. <laughs> e, on dördümüz olsun. Tamam mı? Hatta bir tane de bir tane de abartalım. yedimiz olsun. yedi sayısını sekiz tabana dönüştürelim. Şimdi ilk şunu yetmiş sekizi bir yapalım. Niye parantez için aldım onu da bilmiyorum. Aslında almamam gerekiyordu. Çünkü onluk tabanda paranteze ihtiyaç duymuyoruz. Evet, devam edelim. yetmiş sekizi böldüm sekize. dokuz kere olması lazım. Aa, dokuz kere sekiz kere dokuz yetmiş iki. Evet. altı kaldı. altı sekize bölünmüyor. Devam ediyoruz. altıyı bir yuvarlak için alalım. dokuzu sekize bölelim. bir kere bir kere sekiz sekiz çıksın bir. bir, bir, altı yani yüz on altı. sekizlik tabanda. Tamam, yetmiş sekizin karşılığı. Şimdi on dört sayısını bölelim. on tabanındaki on dört sayısı. sekize böldüm. bir kere. bir kere sekiz sekiz.
altı kalıyor. Yani on, bir sayısı devam bölünmüyor. on altı oldu. on dört sayısı sekiz tabanında on altıya eşitmiş. Şimdi yedi. yedi sayısı sekize bölünmüyor ve sekizden küçük olduğu için bu sekiz tabanında da yedidir. Yani on tabanındaki yedi sayısı sekiz tabanında da yediye eşittir. Tamam mı arkadaşlar? Bu dersimiz bu kadar. Ee, sorularınızı yoruma yazabilirsiniz. Haydi.